İyi günler, haberleri sunuyoruz. Mardin'de PKK'lı teröristler Kızıltepe-Derik Karayolu'nun Tepedağ köyü mevkiinde tuzakladıkları patlayıcıyı görevden dönen askerleri ve korucuları taşıyan minibüsün geçişi sırasında patlattı. Saldırıda 3 güvenlik görevlisi şehit oldu, 7 güvenlik görevlisi yaralandı. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Mardin'le Derik ve Kızıltepe ilçelerindeki hastanelere kaldırıldı. Kaçan teröristlerin yakalanması için bölgede operasyon başlatıldı. Darbe girişimi sebebiyle yasama yılının başlangıcı için protokol değişti. Buna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi 26. dönem 2. yasama yılına 1 Ekim'de sessiz bir açılış yapılacak. Genel Kurul'un ilk oturumunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşacak. Akşam geleneksel resepsiyon yapılacak ancak bu kez müzik çalınmayacak. Erdoğan'ı mecliste darbe girişimi nedeniyle kaldırılan Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı yerine Genelkurmay'dan görevlendirilecek 160 güvenilir ve seçilmiş asker karşılayacak. Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, 15 Temmuz darbe girişimiyle Türkiye topraklarının iki devlete verilmenin hesapları yapıldığını belirterek, bu işgal girişiminin sonunda hedeflenen şey Ermenistan ve Kürdistan'dı dedi. 15 darbe girişimiyle ilgili suçlunun fark etmeksizin cezasını çekeceğini belirten Zeybekçi, suçluysa cezalarını çekecekler. Anam dahi olsa, babam dahi olsa, çocuğum dahi olsa, suçluysa bu millet hesabını verecek, cezasını çekecek. Bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bunun hesabı mutlaka ve mutlaka sorulacaktır. Yeri geldiği zaman gizliden destekleyenlere, kimsenin olmadığı yerde yüzlerine çatır çatır söylüyoruz. Bunun söylenmesi gereken yerlerde bu milletin evlatları gerekeni söylüyor diye konuştu. Avrupa Birliği'nin 72 kriteri arasında biyometrik pasaport uygulamasına geçiliyor. 2017 itibarıyla 4 milyon tam biyometrik pasaport hazır olacak. Çipte parmak izi ve çeşitli dijital bilgiler olarak yer alacak. Yeni pasaport alınırken halihazırda geçerli pasaportu bulunan vatandaşlardan ek vergi alınmayacak. Sadece defter ücreti tahsil edilecek. Şu an defter ücreti 87 lira seviyesinde bulunuyor. Ancak hiç pasaportu bulunmayan ve ilk kez alacak olan yurttaşlar yine vergi ödemek durumunda kalacak. Dünyanın en geniş radyo teleskobu Çin'in güneybatısında hizmete girdi. Teleskobun temel misyonu uzay keşfi ve gök cisimlerini incelemek olacak. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping inşa edilen dünyanın en geniş radyo teleskobunun hizmete girmesi nedeniyle bir tebrik mesajı gönderdi. Xi Jinping mesajında teleskobun inşasında emeği geçen bütün bilim adamı, mühendis ve teknisyenleri tebrik etti. Çin'in gök gözü olarak adlandırılan tek açıklıklı küre teleskobunun dünyanın en geniş çaplı ve en hassas teleskobu olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı Xi, Çin'in teleskobun fikri mülkiyet haklarını elinde bulundurduğunu ifade etti.
Avrupa Birliği, Suriye'de rejimle destekçilerinin Halep ve çevresinde yoğunlaştırdığı sivillere yönelik saldırıların kesinlikle kabul edilemeyeceğini ve uluslararası hukuka aykırı olduğunu kaydetti. Çin Başbakanı Li Keqiang, Havana'da Küba Devlet Başkanı Raul Castro ile görüştü. Li Keqiang, iki ülke arasında uzun coğrafi mesafeye rağmen iki halk arasında gönül birliği olduğunu söyledi. Çin'le Küba arasında diplomatik ilişki kurulmasından bu yana geçen 56 yılda iki ülke arasında ilişkilerin sürekli geliştiğine işaret eden Li Keqiang, Çin'in Küba ile dostluğa, Küba'nın sosyalizm yolunu izlemesini ve Çin-Küba öze ilişkin işbirliğinin hızlanmasına verdiği desteğin hiçbir zaman değişmediğini kaydetti. Azerbaycan Anayasası'nın 23 maddesinde değişiklik yapılması ve anayasaya 6 yeni maddenin eklenmesi için sandık başına gidiliyor. Çin Ulusal Halk Meclisi Daimi Komitesi Başkanı Zhang Dejiang, Finlandiya Meclis Başkanı Maria Lohela'nın daveti üzerine bu ülkeye resmi ziyaret yaptı. Zhang, Helsinki'de Finlandiya Devlet Başkanı Sauli Villanamo Niinisto, Başbakan Juha Sipilä ve Meclis Başkanı Maria Lohela ile ayrı ayrı görüştü. Finlandiya Devlet Başkanı Niinisto ile görüşen Zhang Dejiang, öncelikle Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in en içten iyi dileklerini aktararak geleneksel dostluğa ve sağlam ilişkilere sahip olan Çin-Finlandiya ilişkisinin farklı tarih, kültür, sosyal sistem ve gelişme aşamasına sahip olan ülkeler arasında dostluğun örnek olarak görüldüğünü kaydetti. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi, yasa dışı göç sorununun çözülmesi için Mısır Meclisi'nin yasal önlemler almasını istedi. Bank of China New York şubesinin Amerika'da ilk renminbi ile takas bankası olmasının ardından Amerikalı yatırımcılarla renminbi ile daha fazla ürün ve hizmet sağlayacağı bildirildi. Bank of China yetkilileri Los Angeles'ta düzenlenen bir seminerde Amerikalı yatırımcıların Çin'in ekonomi ve ticaret piyasalarını daha iyi tanımaları için Çin'in para politikalarını ve hizmetlerini tanıttı. Seminerde 100'den fazla yerel banka, analist ve yatırımcı hazır bulundu.
Spor.
Spor Toto Süper Lig'de ilk galibiyetini geçen hafta Kasımpaşa'yı deplasmanda 5-1 yenerek alan Fenerbahçe, Kadıköy'de konuk ettiği Gaziantepspor'u ilk yarıda net fırsatlardan yararlanamadığı maçta 2-1 yendi. Fenerbahçe'yi galibiyete taşıyan goller Emenike ve Josef de Souza'dan geldi. Konuk ekipte Gilas'ın sayısı yenilgiyi önleyemedi. Bursaspor Kasımpaşa engelinde kayıpsız geçti. Milli kaleci Harun'un penaltı kurtardığı karşılaşmada rakibini tek golle deviren Timsah üst üste 3. galibiyetini alırken ligde 2. sıraya yerleşti.
Hava durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre yurdun kuzey ve doğu kesimlerinin parçalı yer yer çok bulutlu, İstanbul, Kocaeli, Zonguldak ve Bartın'la Kırklareli'nin kıyı kesimleri, Sakarya'nın kıyı kesimleri, Balıkesir'in Bandırma ve Erdek ilçeleriyle Düzce'nin kuzey kesimlerinin yer yer sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı mevsim normallerinin altında seyretmeye devam ediyor. Haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.